Vermişler.
Nedir?
Ee, kutsal emeklilik. Yanlış okumuşum galiba. Sileyim, toz var, göremedim. Ee, size her zaman
Ben senin... Ama yani bunu istedi. Hayvan seni hayvan. Ulan içeride onu okusaydın. Kravatını düzelteceğine.
ama onu da düzeltmek lazım.
Erol'un yanında rezil oldum Allah kahretsin.
Olur mu?
Erol'a vermemişler mi?
Vermemişler. Size onur ödülü vermiş Antalya.
Aa!
E, dördüncü Antalya Televizyon Ödülleri'nde onur ödülle sizi şöyle ödülünüzü mükafatlandırıyorlar.
Mükafatlandırıyorlar. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani ev ödülden geçilmiyor. Koltuk kanepe sattım ödülleri koymak için. Ben bir fiil